Cyberpunk iki bin yetmiş yedi çıktığından beri pek çok yerde haber olarak görüyoruz. İyi oyun, kötü oyun falan. Bugünkü konumuz bu değil. Bugünkü konumuz ikiyüzlülük. Türkiye'de bir oyun basını kuruluşu oyun daha ilk çıktığında oyun nasıl övüyor, nasıl övüyor. Yok şu ekran kartıyla şöyle güzel performans, yok şöyle optimizasyon harikası, öyle bir şey, öyle böyle diye övüyor da övüyor. O beklentiden, o hype'tan yararlanma değil bu artık. O, o kadar övüyor ki bu sömürme oluyor. Şimdi oyunu gömmek modu olunca yok şöyle hatalar, yeni bu yeni hata güncellemesi geldi, daha çok hatalar çıktı falan filan. Bu güncelleme haberleriyle birlikte artık oyunu övmüyorlar. Daha çok gömüyorlar. Ya iki hafta önce beğendiğiniz oyunu şimdi nasıl gömüyorsunuz? Yok tarihin en fiyasko oyunu, tüm zamanların en kötüsü. İkiyüzlülükten başka bir şey değil bu. Bir oyunu beğendiyseniz beğenmişsinizdir. Daha sonra bir hafta sonra siz direkt nasıl fikir değiştiriyorsunuz? Hani oyunu daha bitirmemişti oyun desek, daha sonra bitirdiğinde kötü geldi desek neyse ama incelemeyi daha önce oyunu bitirdikten sonra yapıyorlar zaten. Bu bir mazeret değil veya farklı editör yaptı falan değil. A- a- editöre bakıyorum, daha önceki yazısında Cyberpunk'ı övüyor ama yeni yazısında Cyberpunk'ı gömüyor. Tarihin en kötü oyunu, tüm zamanların fiyaskosu diye övüyor. Sadece Cyberpunk iki bin yetmiş yedide değil, herhangi bir oyunda zaten tarihin en iyisi veya en kötüsü ya da tüm zamanların en iyisi en kötüsü tamlamasını görürseniz oradan kaçın. Bilin ki sizi sömürmek için yapılmış bir içerik o. Linç Kültürü Cyberpunk iki bin yetmiş yedi adında bir içerik hazırlamıştım. O içerikte de dediğim bir kesim var. Oyun ne kadar iyi veya kötü olursa olsun taş kafa bunlar. Anlamıyorlar. Bu basın kuruluşları da bu iki kitleyi sağmaya çalışan çiftlik sahipleri.